Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Caner Özdurak. Merhaba Caner Bey.
Merhaba Gözde Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. Bugün saat ikide Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. E, beklentiler doğrultusuna geldi. Bunun piyasalara etkisini böyle genel olarak ele alalım istiyorum. Ben sözü size bırakayım.
Yani piyasaların da beklentisi, e, iki yüz elli baz puan civarındaydı zaten. Yani, e, bir beş yüzler falan dillendiriliyordu ama hani ben kişisel olarak da bunun çok yüksek olacağını düşünüyorum, düşünüyordum. E, netekim öyle de olmadı. Hatta ben iki yüz elli baz puanın bile şu aşamada bir tık yüksek olduğunu düşünüyorum. E, yani yüzde kırk beşe, e, seçimlerden önce çok dokunmaması gerektiğini, belki, e, yüz elli yüz elli yüz baz puan gibi böyle kırk dörde ge-, kadar getirip ama hani kırk beş seviyesine de dokundurmaması gerektiğini düşünüyordum Merkez Bankası'nın. E, hani iki yüz elli baz puan olmasına rağmen hala o seviyede düşünüyorum. Bunun birkaç nedeni var. E, yani, e, ilk etapta, e, ciddi anlamda bir hani carry trade, e, memleketine dönüşmememiz için, e, çok fazla politika faizine bir noktadan sonra, yani bu noktadan sonra yüklenilmemesi gerektiğini, e, düşünüyorum. Çünkü Merkez Bankası, e, yeni ekibin de göreve gelmesiyle beraber büyük ölçüde rolünü oynadı. Ve üzerine, e, düşeni, e, yapması gerekeni en azından politika faizi anlamında, e, yaptı. Diğer tarafta da, e, K K M, e, uygulamalarının tersine çevrilmesi ve K K M'den çıkılması ile ilgili atılan adımlar oldu. Farklı adımlar atıldı, e, piyasada. E, talebin yavaşladığını görüyoruz. Enflasyonun, e, belli bir patikada ilerleyebilmesi için, e, buradaki yavaşlamanın önemli olduğunu biliyoruz. Fakat burada kaçırılmaması gereken bir iki nokta var. Bunlardan bir tanesi, evet, mevduat bir, e, alternatif bir yatırım, a, aracı gibi, e, şu anda duruyor ve hani tüketmeme yönünde bir eğilim, e, oluşturuyor olabilir ama bununla beraber artan politika faizleriyle beraber, e, kredi faizlerindeki artış ve kredi kartı, e, yükümlülüklerindeki, yani faiz anlamında, maliyet anlamındaki artışlardan da ötürü artık insanlar zaten, e, harcamama noktasına ve çevirememe durumuna geldiler. Yani kredi kartları bizde özellikle hani, e, büyük ölçüde asgari ücrete yakın seviyede, e, emek gücünün, e, çalıştığı bir ülkede, e, hani günü geçirme, ayı geçirme aracı olarak da kullanıldığı için hani buralardaki sıkıntılardan dolayı da bir yavaşlama var.
Evet.
Günün sonunda dolayısıyla baktığımızda, e, hani iki yüz elli baz puan, e, çok fazla bir şeyleri bozacak bir şey değil olduğumuz gün itibariyle, olduğumuz nokta itibariyle. E, tabii ki de yine mevduat faizlerini bir parça yukarı çekeceği için, e, borsaya ciddi bir alternatif oluşturuyor. Zaten hani borsada da yatay veya biraz da aşağı yönlü, e, etkiler görüyoruz. Her ne kadar, e, yabancı, e, etkisi ve yabancı girişi görsek de benim bundan sonraki konuyla ilgili konsernlerim, yani bu, e, özellikle yani ben seçimin bir milat olacağını ve seçimin çok önemli bir parametre olduğunu düşünmeyen taraftaydım ki normal şartlar altında hala da öyle olması gerekiyor. Ve fakat geldiğimiz nokta itibariyle yapılan birkaç açıklama, e, buna işte Merkez Bankası Başkanımızın malum röportajı da dahil ve ondan önce de yapılan finansal istikrar raporunda bazı konuların altının ciddi anlamda çizilmesiyle ilgili. Şimdi şöyle bir durum var Gözde Hanım. Yani biz ortodoks politikalara geçtik ama ekonomi ekibi değişmesine rağmen bu ekonomi ekibine önderlik eden, e, yapı değişmedi. Hani yönetimsel anlamda bu yapı değişmedi. Bu yapı değişmediği için de, e, yerel seçimlerden sonra yine bir Naci Ağbal sendromu yaşanıp yaşanmayacağına dair ciddi bir soru işaretini ben hala rezerv olarak tutuyorum. O nedenle Merkez Bankası'nın bu faiz artışlarını daha dikkatli yapması, e, gerektiğini düşündüğüm için ben iki yüz elli baz puanı hani bir tık riskli bulmuştum. Biraz daha böyle kırk beşe dokunmadan kırk dörde getirerek biz artık rolümüzü oynadık. Konu bizimle alakalı değil bundan sonra enflasyonun düşüşüyle ilgili, e, denebilecek bir noktada, e, Merkez Bankası'nın durması gerektiğini düşünüyorum.
Peki Caner Bey, seçimden sonra bizi nasıl bir tablo bekler sizce?
Şimdi seçimlerden sonra, e, biraz Fed'in, biraz değil bayağı bir Fed'in ne yapacağı önemli. E, tam bu politikaların nasıl oturacağı önemli. Birinci konu, biz bu, e, yüksek faizli dönemi, e, tutabilecek miyiz? Bunun arkasında durabilecek miyiz? Daha doğrusu ekonomi yönetimi daha ne kadar destek almaya devam edecek? Yoksa enflasyonda şimdi yüzde otuz altılar bekleniyor iki bin yirmi dörtte ama muhtemelen bunun daha üstü seviyeleri göreceğiz. Yani evet işte faizi arttırdık ama, e, enflasyon düşmedi. E, dolayısıyla da bu teorinin de yani çalışmadığını gördük deyip tekrar erken faiz artışlarına gidilecek mi bir ekonomi ekibinin değişimiyle beraber? Ki olabilecek en kötü şeylerden, senaryolardan birisi bu. E, bunun daha, e, yumuşak versiyonu ve asıl üzerine konuşmamız gereken versiyonda seçimlerden sonraki dönemde fed faizleri ne zaman indirmeye başlayacak? Şimdi burada farklı beklentiler var ama en makul görüneni Haziran sonrasında indirmeye başlaması. E, dolayısıyla da, e, biz de faiz indirimlerini Haziran sonrasında konuşabilir döneme, e, geleceğiz eğer enflasyonda da beklenen, e, şekilde bir düşüş görürsek. Fakat ben iki bin yirmi dördün özellikle ilk yarısının sert bir yıl olmasını bekliyorum. Yani özellikle jeopolitik anlamda da, e, Amerika'daki seçimlerin de olması nedeniyle ve oradaki bu soft landing'in açıkçası çok da yumuşak olmayacağı şeklinde, e, beklentim giderek artıyor.
Bunun da nedenlerinden biri bu son, e, faizi, e, sabit bırakarak, yani son yirmi beş baz puanlık faiz artışını kullanmayarak, e, yılı tamamladı Fed. Dolayısıyla bunun da aslında hemen sonrasında piyasalarda yarattığı biraz, e, abartılı bir coşku vardı. Yani biraz finansal piyasalar Fed'i faizi erken indirme noktasında ve, e, hani bir aşamada erken, e, artışı bırakma noktasında, e, itti gibi gör-, görünüyor. Ki hemen sonrasında, e, Williams'ın yaptığı gibi diğer bazı Fed başkanlarının da yaptığı açıklamalarda şey gördük. Yani henüz hala, e, enflasyonla mücadelemiz bitmedi. Fa-, gerekli sıkılaşmayı yapıp yapmadığımızla ilgili net bir noktada değiliz. Dolayısıyla biz henüz faiz indirimleriyle ilgili bir şey konuşmuyoruz gibi, e, tabiri caizse Powell'ı düzeltici açıklamalar geldi. Dolayısıyla bütün bunlara baktığımız zaman özellikle petrolde de arz yönlü şokların da gelebilme olasılığını da yüksek, e, görürsek iki bin yirmi dördün ilk yarısı için, iki bin yirmi dördün ilk yarısından önce, e, ilk yarısını görmeden önce bir faiz, e, düşüşü ben beklemiyorum. Daha doğrusu olmaması gerektiğini düşünüyorum Merkez Bankası açısından. Ama tabii burada, e, bahsettiğim kötücül senaryo mu gerçekleşecek yoksa, e, daha bir rasyonel senaryonun üzerinde, e, ısrar ederek ilerleyecek miyiz? E, bu önemli. Yani buna göre şekillenecek.
Peki Caner Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz net bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Gülür Hanım.
Umuyorum ki tekrar görüşürüz.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Eklemek istediğiniz bir şey olur mu son olarak?
Ee, yani biraz belirsiz bir döneme doğru gidiyoruz. Her şey çok belirli gibi görünüyor ama, e, biraz fazla finansal piyasaların güdümünde hem Amerika'da hem Türkiye'de, e, piyasalar şekillenmeye çalışıyor gibi. Çok fazla orta vadeli hedeflerin, e, kısa vadeli hedeflermiş gibi revize edildiği, e, farklı farklı raporlar görüyoruz. Yani biz yüzde kırk, e, tavan olacak gibi raporlar görürken bundan bir iki, e, ay önce yabancı bankalar tarafından, e, son bundan önceki beş yüz baz puan artıştan sonra hemen o tavan kırk iki buçuklara, kırk beşlere çekildi. E, dolayısıyla bu orta vadeli, e, hedefleri bu kadar hızlı değişmesi, bu kadar iteratif değişmesi aslında ne kadar, e, böyle biraz el yordamıyla, e, yol bulunmaya çalışıldığını gösteriyor. Bunda dediğim gibi temel nedeninin, e, makroekonomik beklentiler veya makroekonomik çerçevede değil, çok biraz fazla piyasaların, e, drive ettiği, piyasaların yönlendirdiği bir, e, ilerleme şekli olmasından kaynaklandığını düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkürler Caner Bey tekrar. Görüşmek dileğiyle diyelim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere, sağ olun.
Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Caner Özdurak'tı. E, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını değerlendirdik. E, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın diyelim. Hoşça kalın.